Bugün günlerden çarşamba ve saat on olduğuna göre dokuz yüz on altı saat önce hangi gün ve saat olur? Bakın dikkat edin, burada ne diyor? Önce diyor. Hemen dokuz yüz on altıyı ne yapıyorum? Bir gün yirmi dört saat olduğu için yirmi dörde bölüyorum. üç kere yirmi dört yetmiş iki. Kalan altı, bir, iki. Pardon. Ee, birden zaten şey çıkmıyor. Kalan altı, dokuz, bir, yüz doksan altı. sekiz kere yirmi dört e, ne yapıyor? yüz doksan iki yapıyor. Kalan ne? dört saat. Doğru mu? Yani otuz sekiz gün önce. Şimdi biliyorsunuz bir haftada yedi gündür. otuz sekizi de yediye bölüyorum. Değil mi? E, beş kere yedi otuz beş. Kalan ne? üç. Şimdi çarşambadan geriye üç gün sayın. Çarşamba, e, salı bir oldu. Pazartesi iki oldu. Pazar ne oldu? üç oldu. Pazar alacağız. Saat olarak da dört saatte geriye gitmemiz lazım. ondu. dört saat geriye gel altı olur. Yani pazar sa- saat altı olacak. Pazar saatimizde sıfır altı sıfır sıfır olacak. Bu durumda doğru seçenek D seçeneği.